Koşarak gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Sayın Kaymakamım, değerli konuklarımız, biz bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları yad etmek üzere Çanakkale şehitlerini hatırlamak için huzurunuzda bulunmaktayız. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yoğun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Çanakkale Savaşı'na baktığımızda kadın, erkek, yaşlı, çocuk demeden tüm insanımız bu savaşta bir şekilde rol almış ve vatanı canı pahasına savunmuştur. Çünkü vatan dediğimiz bu toprak diyeti ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlatın, derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Çanakkale'de iki yüz elli bin şehidimiz kaldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beş günü yapılan Arıburnu Savaşları'nda altı buçuk saat gibi kısa bir zamanda on bin kayıp verdik. Düşünün, dakikada yirmi beşten fazla şehit. iki bini İstanbul Tıp Fakültesi öğrencileriydi. Fakülte bin dokuz yüz on altı yirmi bir yılları arasında mezun veremedi. Çanakkale Savaşları'nda yüz binden fazla öğretmen, mülkiyeli, tıbbiyeli ve aydınımız şehit olmuştur. Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda beyin takımının eksikliği hissedilmiştir. Çanakkale inancın zaferidir. Yetiş ya Muhammed, kitabın elden gidiyor diye feryat eden ve en önde nara atarak İngilizleri kovalayan binbaşı Lütfü Beylerin zaferidir. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyecek kadar askerine güvenen Mustafa Kemal'in zaferidir. Oğlum ben seni kınalayarak vatana kurban verdim diyenlerin zaferidir. Kopmakta olan kolunu göstererek komutanım kesin şu kolumu, bana bir kol yeter diyen bombacı Mehmet'in zaferidir. Çanakkale Türk'ün zaferidir.